Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda Peacekeeper için gerekli olan Melekle Yüz Yüze isimli künyeyi alacağız. Dilerseniz hemen başlayalım. Haritamız Somme Nehri haritası arkadaşlar. Oyun modumuz Fetih modu ve taraf olarak Britanya İmparatorluğu tarafından doğuyoruz. Destek askeri olacağız. M1917 MG teleskopik silahını alın, limpet bombasını alın ve buradan doğun arkadaşlar. Doğduktan sonra kısa bir süre içerisinde bir tane motosiklet göreceğiz. Tam şurada bir yerlerde. Mini haritada da zaten biraz sonra beyaz renkli motosiklet gelecektir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi geldi. Bunu alıp haritanın diğer ucuna gösterdiğim şekilde gidiyoruz kıymetli arkadaşlar. Evet arkadaşlar, haritanın bu noktasına şöyle geliyoruz. Buraya arkadaşlar limpet bombasını atıyoruz. Biraz geri çekiliyoruz. Burası bu şekilde kırıldıktan sonra gördüğünüz gibi böyle bir cihaz bizleri karşılıyor. Şimdi buraya yatacağız. Burada etkileşime geçmek için dediği tuşlar var. Bunları arkadaşlar ekranda gördüğünüz gibi benim yaptıklarımı takip ederek ben de size söyleyeceğim ne yapmanız gerektiğini. Bütün bunları yaparken arkadaşlar bazen benim kanalı silmeden önceki ilk kanalımda yaptığım Peacekeeper rehberinde başıma gelmişti. Burada gelmedi ama şurada şu gördüğünüz ışık bazen toprağın altında kalabiliyor. Buraya da bir el bombası veya yine limpet atarak orayı da açabilirsiniz. Söylemiş olalım. Arkadaşlar burada yapacağımız şey buradaki ışıkları belirli bir sıraya göre, belli bir kurala göre açacağız. Bazılarını da kapatacağız ve buraya gelip onaylayacağız arkadaşlar. Mesele bu. Şimdi arkadaşlar hepsini kapatıyoruz. Bu şekilde E'ye basa basa böyle kapatıyoruz. Buraya gelip onay veriyoruz. İkinci aşamada soldakini kapatıyoruz. Diğerleri açık kalıyor. Onay veriyoruz. Üçüncü aşamada son üçünü sağdan sola doğru 1, 2, 3 kapatıyoruz. Bunlar açık kalıyor. Onay veriyoruz. Ve son aşamada ilk ikisini kapatıyoruz. Bunlar açık kalıyor. Onay veriyoruz. Evet, ürkünç bir ses duyduk. Dikkat ettiyseniz. Başladığımız yere gideceğiz.
A flame trooper kit is available near your location.
Orada binanın, oradaki evin bacasından bir vanayı çevirmemiz gerekiyor. Şimdi başladığımız yere tekrar dönüyoruz. Şimdi arkadaşlar burada iniyoruz. Limpetimizi alacağız. Limpet doldurmayı tabi unutmuşuz. Limpet dolsun hemen. Limpeti arkadaşlar şuraya atıyoruz. Biraz geri çekiliyoruz. Garanti olsun diye arkadaşlar bir limpet de şöyle atalım. Siz böyle yapın. Evet, şimdi çıktığımızda arkadaşlar bunun içinde küçük bir vana var gördüğünüz gibi. Bakın şöyle burada bir vana var.
Etkileşime geçmek için E'ye basın diyor. Buraya yatıyoruz. E'ye basıyoruz. Yine ürkünç sesi duyduk. Tekrar aynı yere dönüyoruz arkadaşlar. Tekrar aynı yere geldik. Gördüğünüz gibi ışıklar yeşil oldu. Bu bize işlemlerin şimdiye kadar doğru olduğunu söylüyor. Arkadaşlar şimdi son aşamada yapacağımız açma kapama işlemleri şu şekilde olacak. İlk olarak hepsini kapatıyoruz. Soldan sağa doğru. 1, 2, 3, 4, 5. Onay veriyorum. Son ikisini kapatıyoruz arkadaşlar. Onay veriyorum. Son üçünü kapatıyorum. Bunlar açık kalıyor tabi. Onay veriyorum. Tekrar son üçü. Onay veriyorum. Bir kere daha son üçü. 3 kere yani toplamda. Son dördünü kapatıyorum. Onay veriyorum. Bir daha son dördünü kapatıyorum. Bir daha onay veriyorum. Ve son aşamada hepsini kapatıyorum. Evet. Bu sesi duyduk. Melekle Yüz Yüze isimli künyeyi almış olduk kıymetli arkadaşlar. Peacekeeper'ı açmak için gerekli olan künyelerden birisi tamamdır. Dilerseniz diğer videolarımızda diğer künyelerin nasıl alındığını hep birlikte görelim.